Evet, e, üyemiz İmaj Mobilya'nın e, standındayız. İçerisi kalabalık, giremiyoruz. Onlara da sıkıntı vermeyelim diye. E, firma yetkilimizle konuşalım. Nasıl geçiyor iki bin on yedi fuarı?
Yani mevcut koşullarda gayet güzel geçiyor. Şu an için gayet olumlu. Yabancı katılımcılar, yabancı ziyaretçiler de gayet pozitifler. Ee, beklediğimizi alacak gibi görünüyoruz. Şu an için gayet güzel görünüyor her şey.
Çok güzel. E, iki bin on sekiz için?
Yani iki bin on sekiz için belki farklı değişiklikler yapılabilir. Daha farklı bir salonda, daha farklı bir uygulamayla yapılabilir. Çünkü benim gördüğüm kadarıyla biraz küçük kalıyor alan artık.
Hı hı.
Daha ferah bir ortam yaratılabilir katılımcılara. Stand düzenleri belki biraz daha değiştirilebilir. Ee, hani istemenin sonu yok, uygulamanın da sonu yok. Tekrardan OMSİAD toplantılarında falan bu gözden geçirilir. Talepler yazılı olarak iletilir ama aynı çizgide giderse iki bin on sekizde de başarılı olunur, olunur diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. İyi fuarlar.
Rica ederim. Teşekkürler.